Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. otuz ikinci haftadan hepinize merhaba diyorum. Ee, bugün yeni doğan alışverişimi sizlere göstereceğim. Yeni doğan alışverişimi gösterdikten sonra artık doğum çantamı hazırlayacağım inşallah. Sizlerle de paylaşmak istedim neler aldıklarımı. Şöyle kısaca bir üzerinden geçeyim. Ondan sonra sizlere detayını göstereceğim. Biliyorsunuz ben biraz böyle stokçuyumdur. Biraz fazla fazla aldım indirimde bulduğum her şeyden. Bu şekilde. Şimdi başlayalım neler aldım. Evet sevgili takipçilerim, şöyle kısaca ilk başta aldıklarımı göstereyim. Ee, bilmeyenler için hatırlatmak istiyorum. Bu benim ikinci gebeliğim. Bir tane yedi yaşında oğlum var. Tecrübelerime dayanarak yaptığım alışverişim. Gereksiz ıvır zıvıra çok fazla girmedim. Zaten biliyorsunuz her şey fazlasıyla pahalı. Ee, zıbın atletlerinden aldım şöyle. Ee, benim bebeğim Temmuz bebeği olacak Allah izin verirse. Tam yaz bebeği. O yüzden böyle yüzde yüz pamuklu olmasına çok dikkat ettim. Şöyle. Kız bebek olunca böyle oluyor. Her şey pembiş pembiş oluyormuş. Bunu anlamış oldum. Bu şekilde zıbın atletler aldım. Ben küçük beden almıyorum arkadaşlar. altı ay ve üzerine alıyorum. Çünkü oğlumda çok fazla küçük beden almıştım ve çoğunu giydirememiştim. Ee, çok çabuk büyüyorlar çünkü yeni doğandıkta, yeni doğduktan sonra. Bu şekilde zıbın atletlerim var. Bunlar renkli parçaları. Şimdi sizlere şöyle. Bunlar da e, beyaz olanlar arkadaşlar. Ebeveyn kendi ürünü. Hello Baby, şöyle göstereyim sizlere. Ben zaten oğlumda da hep e, ebeveyn ürünlerini kullanmıştım. Bunlar dokuz ay ürünleri. Şöyle sizlere fiyatlarını da göstereyim. E, şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. E, ben hamile olduğumu öğrendikten sonra ilk üç ayı geçtikten itibaren artık yavaş yavaş alışverişimi yapmaya başlamıştım. Böyle indirimde bulduğum her ürünü aldım. E, etiket fiyatları değişiyor çünkü sürekli. E, bu Baby J'de Baby Joe yazıyor zannedersem. E, BİM'e bazen geliyordu, onları takip ediyordum. Onlardan aldım. Bakın şu şekilde olmasına çok dikkat edin mutlaka bebeğinizde. Kafa kısmı acımasın. Bunlar set halinde satılıyordu zaten. İkili. E, o zaman yirmi beş lira falan almıştım iki tanesini. Bu şekilde arkadaşlar altı ay ve dokuz ay olarak aldım. Ee, bir tane de böyle üç ay alacağım, onu çantama koyacağım. Bakın bunlar altı ay, e, dokuz ay. E, hem uzun kollu hem kısa kollu hem de askılı olacak şekilde aldım bakın. Bu şekilde tavsiye ederim ben tecrübeli olduğum için. E, mesela bunları şu an yaz ayında giydirdiğim zaman direkt kundak yapabilirim. Üzerine ayrıca bir şey giydirmeme gerek yok. Zaten evim çok sıcak olacak. Bu şekilde arkadaşlar ebebekten de böyle sade beyaz olanlarını aldım. Bunları da şöyle kenara koyayım.
Şu şekilde iki tane eldiven aldım. Biri pembe, biri gri. E, bunu da ebebekten almıştım arkadaşlar. Fiyatı yirmi dokuz doksan dokuz. Şöyle göstereyim. E, çoraplarını almıştım kızımın. Şöyle pembe, sarı. E, bu beşli haldeydi. otuz dokuz doksan dokuzdu. E, bu on iki yirmi dört aylık ama ben yine de biraz böyle <laughs> büyük aldım. Çünkü daha küçüğü yoktu. E, yazlık olduğu için zaten bakın şöyle kısa. Bu şekilde beşlisini otuz dokuz doksan dokuza aldım. Ayrıyeten e, cinsiyeti belli değildi <laughs> bunu aldığımda. Aslında bunu çok uygun fiyata aldım. yirmi dört doksan dokuzdu zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu tam yeni doğan zamanı giyebilir. Çok, zaten çok küçük, bakın şu şekilde. Bunun etiketini koparmışım. Fiyatı <laughs> yazmıyor. O yüzden fiyatını bilmiyorum ama çok uygun bir fiyata aldım. Ee, bu şekilde renkleri var arkadaşlar. Dediğim gibi aldığım zaman cinsiyetini bilmiyordum bebeğimin. Bunu da böyle koyuyorum. Bunu yeni doğan zamanda giyebilir rahatlıkla. Ee, şu şekilde tırnak makasını aldım. Oğlumda da aynı bunu kullanmıştım. Gayet memnun kaldım. Ee, bu da uygun fiyatlı arkadaşlar. on dokuz doksan dokuza düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da yine böyle aldım uygun fiyattan. Şöyle önünüzden kalabalığı kaldırmak istiyorum. Gösterdiklerimi bir köşeye ayıracağım. Şu şekilde bebek ağız mendillerinden almıştım arkadaşlar. Ee, bunlar BİM'e geliyor. BİM'de böyle takip ettiğim zaman hemen iki tane almıştım. Ee, bunun içinde dört tane var. dört, dört, sekiz tane. E, ayrıyeten ebebekten de ikili halde aldım. Onu da göstereyim sizlere. Ebebekten de bu şekilde almıştım. E, iki tanesi on iki doksan dokuzdu bu şekilde. Yani bunları güzelce yıkayacağım, ütüleyeceğim ve bebeğimin ağızlarına işte kustuğu zaman ya da gazını çıkaracağımız zaman omuzumuza almaya bunlar gayet ideal oluyor. Bunları da yine çok uygun bir fiyata almıştım arkadaşlar. on beş lira falan yanlış hatırlamıyorsam. Ben alalı çok oldu. Kışın almıştım. Ee, bunun iki tanesi de on iki doksan dokuzdu. Yani çok işe yarıyor. Tavsiye ederim bu şekilde. Zaten şart oluyor. Diğer normal peçeteler ağzını yara yapabilir. Ee, şöyle Molfix'in hassas ciltler için ıslak mendilini aldım. Tabii ki de ilk e, iki ay boyunca ıslak mendil bebeğime kullanmayacağım arkadaşlar. Ben bunu doğum çantamın içerisine koyacağım. Hani kendim kullanırım orada diye. Çantanın içinde dursun. Bunu da almıştım. Bu da on beş lira kadardı bir fiyatı. Ee, ben oğlumda da Molfix kullanmıştım ıslak mendil ama ilk iki ay boyunca pamukla silmiştim. Ondan sonra ıslak mendile geçtiğim zaman Molfix kullanmıştım. Yine bir tane aldım böyle. Tabii çocuğuma kullanmayacağım ama şu an için. Ee, kendim için bulunsun, lazım olur diye bunu da aldım böyle. Ee, Sebamed'in pişik önleyici kremini aldım arkadaşlar. Ee, normalde hep Bepanthene'unkini kullanmıştık oğlumuzda. Gayet memnundum. E, bu sefer de Sebamed kullanayım dedim. E, bunun fiyatı da yüz liraydı. Ebebek'ten almıştım. E, yüz liraya aldım arkadaşlar. Kaç milimde? yüz milimde. Şöyle Bakın bu şekilde deneyeceğim. Hani e, iyi gelirse buna devam ederiz. Eğer iyi gelmezse yine Bepanthol'e dönerim tabii ki. Bu da yüz T L fiyatı vardı. Bunları yeni aldım tabii tarihi geçmesin diye. Yani geçen hafta almıştım. Şimdiden e, yanımda bulunsun diye. Bunu da alıyorum hemen önünüzden. Şöyle rahatça göstereyim. Emziğini aldım. Philips Avent'in arkadaşlar. Oğlumda da Philips Avent kullanmıştım. Ee, kız olduğunu öğrendiğim anda gidip aldım. Normalde ebebekte bunun fiyatları iki yüz kırk dokuz liraydı. Ee, biz alacağımız zaman yüz seksen küsüre falan inmişti. İndirimi vardı çünkü. Böyle aldık. Hani tutar mı tutmaz mı bilemedim. Aslında indirimdeyken iki tane almayı düşündük eşimle. Hani bir paket daha alalım, bir daha bulamayız bu fiyata diye. Ama her bebekte her emziği kullanmıyor biliyorsunuz. Yani riske de atmak istemedim. Ucuz bir şey değil çünkü. Şöyle göstereyim Philips Avent'in. yüz seksen küsür almıştım emziğimizde. Şöyle ikili. Bundan ben oğlumda memnun kalmıştım. Yine aynısını deniyorum inşallah. Şöyle Baby Man'in e, ebeveyn kendi ürünü arkadaşlar. E, kulak çubuğu aldım bebeğim için. Hani ilk zaman kullanmam lazım olur. Hani gidemem, belki çıkamam dışarıya. Elimde bulunsun diye. E, bunu da gitmişken aldım. Bu da on dört doksan dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam. Bunda fiyatı gayet uygun. Yine indirimde sürekli takip ederek almış olduğum kıyafetlerimiz var. Ee, şu şekilde takım halindeydi arkadaşlar. Şu alt kısmı şöyle göstereyim. Bu alt. Şu da üstü. Bir de ayrıyeten de böyle e, tokası var arkadaşlar. Böyle mini mouse'lu. Şöyle göstereyim. Bunları Elsiva'dan almıştım. Böyle üçlü halde yüz kırk dokuz doksana aldım. Ee, ben birden gidip arkadaşlar bir alışverişimi tam hani bir yapayım tam yapayım yapmadım. E, fiyatları böyle indirime girdikçe her bulduğum kıyafeti aldım. Size de tavsiye ederim, böyle yavaş yavaş ağır ağır alışverişinizi yapabilirsiniz. Yine şöyle bir takım aldım arkadaşlar. Yine Elsiva'dan almıştım. Bunu da göstereyim. Takım halinde. Ee, şu şekilde bir tulumu var. Sarı papatya şeklinde. Şöyle bir içerisinde kesesi var arkadaşlar. Ee, bu şey için zaten böyle hani doğuma giderken götürmek için kesesinin içine yıkayıp ütüleyip koyuyorsunuz. Ee, şöyle yine bir tane tokası var. Şöyle zıbın atleti var. Bunu altı dokuz ay aldım ama biraz bedeni büyük, bilmiyorum, makine attıktan sonra çekerse eğer bunu da çantamı yedek olarak koyabilirim. Bu içinin atleti. Bu da içinin şöyle taytı. Bu da alt kısmı. Böyle takım halinde almıştım. Şöyle koyacağım. Size de fiyatını göstereceğim. Böyle takım halinde yüz yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruş almışım. Yani yüz seksen liraya. Bence böyle hani indirimi takip ederek son kalan ürünlerden alarak daha da uyguna getirebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da hemen bir kenara alıyorum.
Ee, bir de şöyle bir takım aldım. Bakın böyle şapkası var. Bu da içinin atleti arkadaşlar. Zıbın atleti. Ee, bunu doğum çantama koyacağım zaten mutlaka. Şöyle takım halinde. Bunu da yine uygun bir fiyata aldım. Tulumu, şapkası ve zıbını bakın. yüz otuz dokuz lira doksan dokuz kuruş. yüz kırk liraya aldım. Biliyorsunuz kıyafetler zaten çok fazla zamlanmaya başladı. Şöyle tayt almıştım Elsiva'dan. Şunu da Ebebek'ten almıştım. Bunları da makineye atıp yıkayacağız inşallah. Fiyatlarını şöyle göstereyim. yirmi dört doksan dokuz. Arkadaki kırmızılı da pembeli karpuzlu olan da kırk dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle tulum almıştım. E, kumaşı çok güzel arkadaşlar. Bunun yüzde yüz pamuklu. Çok rahat da olur hatta terletmez. Diğer tarafı da böyle yani ikili halde. Bakın şöyle ikili tulum set halindeydi. Fermuarlı. E, bunu da yüz doksan dokuz lira doksan dokuz yani iki yüz liraya aldım. Yine şöyle zıbınlı takım aldım. Bu ikisi beraber satılıyordu set halinde. Bunun da kumaşı çok güzel. Bu da altı aylık almıştım arkadaşlar. Fiyatını da sizlere göstereyim. At, e, ikisi yüz otuz lira, yüz yirmi dokuz doksan dokuz şöyle göstereyim. Tanesi altmış beş lira. İki tane alırsak yüz otuz liraya denk geldi. Şurada yine şöyle bir takımım var. Bunu da Ebebek'ten almıştım yine. Şöyle arkası böyle alt kısmı var. En çok şurası hoşuma gitti, popo kısmı. <laughs> Ee, dışının uzun böyle zıbın atleti var. Ayrıyeten de şöyle içinin kısa kol zıbın atleti var arkadaşlar. Bunu da Ebebek'ten almıştım. Fiyatını da sizlere göstereyim. Fiyatı da yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş aldım. Bu şekilde. Bunları dediğim gibi alalı çok oldu. Yine e, Elsiva'dan şöyle bir takım almıştım. Üzeri böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da alt kısmı. Böyle yani beyaz. Bunun da fiyatını sizlere göstereceğim. Bunu da yüz otuz dokuz lira doksan dokuz yani yüz kırk liraya aldım. Bu şekilde. Şöyle bir tulum aldım Ebebek'ten. Hello Baby zaten. Bunun da fiyatını göstereyim. Bakın çok uygun aldım. altmış dokuz lira doksan dokuz kuruş yani yetmiş liraya düştü arkadaşlar. Kumaşı da çok güzel. Biraz büyük çünkü başka bedeni yoktu. Yine her türlü ben alayım dursun dedim. Yine Ebebek'ten şöyle altlı üstlü bir takım aldım. Bu evde giymek için, dışarıda giydirmem. Bu da yüz on lira arkadaşlar. yüz dokuz lira doksan dokuz kuruş. Evet, şimdi diğer tarafa geçelim artık. Arkadaşlar şöyle müslin örtülerden aldım. Bakın ilk önce fiyatını göstereyim. seksen dokuz lira doksan dokuz kuruş. Ee, yine indirimden bularak aldım. Kumaşı çok güzel müslinin. Bakın bunda kundak da yapılır. Tam yaz bebeği olacağı için kundağı da sararız. Çünkü e, böyle güzel bir kumaşı var. Müslin örtü ama çok güzel bir terletmeyen, yakmayan bir kumaşı var. Bunu seksen dokuz lira doksan dokuz kuruş, yani doksan liraya aldım Elsiva'dan. Ee, şurada da bir tane daha müslünüm var. Bunu da Ebebek'ten almıştım arkadaşlar ama etiketini koparmışım. Kabını da atmışım. Yine bunu da şöyle e, aynı şekilde bu da e, kundak yapılır arkadaşlar. Kumaşı çok ince. Müslin ama dediğim gibi çok ince. Bu şekilde bu ikisini kundak yapmak için aldım. Hani rahatlat, rahat rahat yatsın çocuk diye. Şu ikisini şöyle koyuyorum. Şöyle bir battaniye aldım. Bunu da Elsiva'dan aldım. Önce fiyatını göstereyim. doksan dokuz liraya düşmüş. Bu da gayet büyük. Ee, bu da yüzde yüz pamuklu arkadaşlar. Şöyle bakın, şurada da deseni var. Bu şekilde. Bu da oldukça büyük ve rahat. Ee, şunu da geçenlerde bizim burada bir mağaza vardı. Mağazadan aldım. Yani yedek olarak elimde bulunsun diye. Parka gideriz. Ee, oralarda hani yerde çimlerin üstüne yatırırken falan altına sermeye. Bu da bu şekilde bir battaniye. Bunları artık kabından çıkarıp şu şekilde köşeye koyuyorum. Çünkü bunlar şimdi e, yıkanmaya gidecek arkadaşlar kamera kapandıktan sonra. Evet, gelelim şimdi bu tarafa. Ee, arkadaşlar şöyle bebek kolonyası almıştım. Tabii bunu <laughs> bebeğime kullanmayacağım. Bunu da çantama koyacağım ben, doğum çantama. Orada kendimiz kullanmak için, elimizde falan sıkmak için. Ee, şöyle Dali'nin bebek vazelinini aldım. Ee, Hindistan cevizi yağlı. Ee, ben bunu kendim de kullanıyorum arkadaşlar. Elime yüzüme e, sürüyorum. Bebeğe lazım olacağını zannetmiyorum ama e, kendim aldım. Bu da otuz liraydı arkadaşlar. Nereden <laughs> aldım hatırlamıyorum ama bunun avokadolu olanı ebebekte satılıyor kırk liraya. Ama ben bunu otuz liraya bir marketten aldım. Tam olarak hatırlamıyorum. Tavsiye ederim. Bunları kenara koyuyorum. Lansolin, Lanolin'in göğüs ucu kremi. E, bunu kendim için aldım. Oğlumda da kullanmıştım. E, eğer kullanmadıysanız tavsiye ediyorum. Şöyle bakın, Lansinoh. E, diğer markalara göre çok çok iyi. E, şöyle göğüs pompası aldım yine Lansinoh marka. E, bu da arkadaşlar iki yüz elli liradan e, zannedersem yüz doksan dokuza düşmüştü. Ben içine bakmak için şöyle açmıştım. O yüzden yırttım. Bu şekilde paketiyle duruyor. Bunu yine doğum çantama koyacağım mutlaka. Yine çantayı hazırlarken birlikte hazırlarız arkadaşlar. yüz doksan dokuza düşmüş. Bunu da aldım. Şöyle ebebekte maşrafa gördüm, alayım dedim. Aslında oğlumun vardı mavi renkte ama böyle beyazını alayım dedim. Bu da otuz beş liraydı.
Şöyle e, ebebekte gördük. Çok hoşumuza gitti oğlumla beraber. Dikkat arabada ben varım. on dokuz doksan dokuzmuş bu da, ebebekteydi yine. Arkada İngilizcesi yazıyor. Bu şekilde bunu da aldım. Dalin bebek şampuanı. E, ben her aldığımda artık ikişer tane almaya başladım arkadaşlar. Bir oğluma bir de artık kızım için Allah izin verirse. E, ben hala oğluma Dalin kullanıyorum. Çok memnun kaldım. Hani bebekliğinden başlamıştık. Bu yedi yaşına geldi. Hala kullanıyoruz. Yine şimdi kızım için de bir tane aldım. Dalin'in e, çamaşır yumuşatıcısını aldım. Dalin'in sıvı çamaşır deterjanını aldım. Oğlumda da kullanmıştım. Çok memnun kaldım. Yine aldım. Bakalım şimdi biraz sonra şey yapacağım. E, yedi seneki önceki gibi mi hala merak ediyorum. Şöyle e, ebeveyn kendi ürünü arkadaşlar. E, bebek temizleme pamuğu. Poposunu bunlarla silmek istiyorum Allah izin verirse. Yine yedi sene önce oğlumda da kullanmıştım. Böyle her gittiğimde birer paket alıyorum arkadaşlar. İki paketim var bu şekilde. İki paket de dolabın içinde, buraya getirmek istemedim. Bunlar daha iyi oluyor. Islak mendil kullanarak pişik etmektense e, bunlarla sıcak suyla hemen iki dakikada temizleniyor. Her gittiğimde ebeveğe bundan böyle birer paket alıyorum. Çünkü bunlara çok zam geliyor. Şöyle Molfix kullanacağım oğluma. E, <laughs> affedersiniz, oğlumda kullanmıştım. Kızımda da kullanacağım Allah izin verirse. Yalnız ben oğlumda bir numara aldığım zaman bir numarayı bir ya da iki tane falan kullandı. Çünkü çocuklar biraz iri doğduğu için. Ee, o yüzden iki bedenini aldım arkadaşlar. Böyle iki paket. İki paketi de iki beden aldım. Bu şekilde. Ee, normalde ebebekte bunun fiyatı yüz altmış beş liraydı bu bedenin. Aynı içinde seksen tanesi. Ben Gimat'tan aldım yüz yirmi liraya. Ee, bu tarz alışverişi genelde Gimat'tan yapmayı tercih edeceğiz inşallah. Şöyle yine iki pakette göğüs pedi aldım. Bunları da yine doğum çantama ekleyeceğim. Bunu da stok yapıyorum arkadaşlar. Yine iki pakette dolabımızın içinde var. Gördüğünüz üzere alışverişim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunlar artık güzelce yerlerine yerleşecek. Kıyafetlerim yıkanıp ütülenip çantama koyulacak Allah izin verirse. Sizlerle beraber yine çantamızı birlikte hazırlarız inşallah. Benim alışverişim bu şekilde. Ee, daha oğlumdan kalan kıyafetler de var, malzemeler de var. Bebek arabamız da var, e, pusetimiz de var Allah izin verirse. E, onlara masrafı yok benim için şu anda. Küvetimiz de var. Benim hiçbir eksiğim kalmadı şu an için. Artık hazırlanıp bekleyeceğiz inşallah. otuz ikinci haftamıza girdik. Bakalım hayırlısıyla Allah herkesi kucağına almayı nasip etsin evladına. Videomu da burada sonlandırıyorum. Sizin de vereceğiniz tavsiyeleriniz varsa yorum kısmına yazmayı çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.